Evet arkadaşlar, video. Evet arkadaşlar, video.
Ah, sayesinde öldüm.
Video.
Şu an ses geliyor mu bu ses?
Yani sadece o sesi var. Mesela.
Sen sesini açsana.
Ben açamıyorum.
Aç aç.
Geliyor arkadan, arkadan arkadan. Ben kaçar, ben uçarak kaçarım.
Sesini açsana şuradan.
Sesi açık, full full açık. Zaten. Oğlum biri delirmiş kurbağa.
Sen bu benim.
Hareketi yapıyor. Selpa, Selpa gel merdivene merdivene. Hoppa çıktım.
Kaç kaç.
Neredesin lan?
Vıttır zıttır.
Neredesin lan? Ah.
Merdivendeyim merdiven. Ne ne oldu şurada mı?
Abi bu ne? Bu ne? No, no, no. La la la. Polis geçti. Polis sessiz ol.
Polis beni öldürdü.
Hani konuşmayacaktık?
Aa, ben çıkıyorum, Alperen yanındayım ben.
Neredesin lan?
Bak buradayım.
Hop. Girdim. Gel beni takip et.
Burada kimse yok.
Gel.
Neredesin?
Burası eğlenek yok.
Neredesin?
Buradayım oğlum.
Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Neredesin oğlum?
Merdivenin arkasından git.
Ben yanlış yere gitmişim.
Oha, sürü topladım, yemin ederim sürü topladım.
Ha, ben ben orada
Lan lan. Sürü topladım yemin.
gördüysün.
Gördün mü? Geliyor sürüler.
Arkalarında beş tane beş tane sürü şu an ben sağa sola beni sarıyorlar.
Lan kaçın.
Polis go. Hey yaşlı dede.
Mikrofon. Hadi gel.
Bir salak gibi. Bu oyunun adı ne?
Turkish Bacon. Turkish Bacon. İsmi ne? Söylesene.
Ya yok yok, Eren'den görürsün.
Söyle lan.
Eren'den görürsün.
Girin lan binaya. Gir binaya gir. Oğlum girin, bir şey yapacağım. <laughs> Sihir yapacağım size.
Ee, Eren gel hadi.
Bakacağım. Sihir yapacağım. Hadi gelin gelin ikimiz gelin.
Ben meyve suyu alayım öyle ya.
Cebe atayım ben şöyle.
Yapma.
Tamam, girin hepiniz.
Gel.
Kapatın kapıyı.
Alperen.
Kapat.
Tekme bak.
Kapat kapıyı. Kapat. Kapatsana oğlum. Korkma oğlum.
Korkan yok oğlum.
Hadi gelin bizim eve gidiyoruz. Gelin lan, sen kimsin oğlum?
Ben giderim sizin.
Ne çıkıyorsun lan, in aşağı.
Giderken bunu da götür abi.
Bu da gidiyor. Açma kapıyı, açma açma.
Yok. Kim o? Dın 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 dın.
Açsana Alperen.
Kapat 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 kapat
Alperen aç ya.
Aç aç.
kapat kapat kapat.
Alperen aç. Aga mal mısın?
Ya. Dur.
Hadi ya. Eren gel hadi ya.
Oğlum binaya bunlar ne diyor bu?
Hayır.
Eren gel hadi gidelim bize.
Bostana
Hayır güzel. Kralla biraz oynayacağım.
Ya Al Aa, Alperen gel.
Lan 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 benim.
Alperen.
Yiyeceğim yiyeceğim itme lan.
Kapat kapat.
Oh. Lan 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 bak.
Alperen sen burada sen burada kal. Bizim internet evin orada da çekiyor. Bizim internet orada da çekiyor Eren gel hadi.
Yeah. Tamam hadi.
Ya oyun açıyor abi, oraya gidin e, bizim eve gidince.
Siz ikiniz ayrılamıyor
Nerede?
Ya bak.
musunuz?
Bak gidiyorum.
Siz ikiniz ayrı duramıyor musunuz?
Aa bak Eren gitti. Aa bak hala.
<laughs>
Hiba. Ay Elif.
Kanka dışarıda gelsene. Dışarıdayız.
Yemek yiyeceğiz.
Hadi.
Yok. Annen kapıyı aç dedi. Elif bakkala gitti. Ela da ben bakkala baktım.
Sen nereye gittin?
Bakkala Migros'una gitti.
Ha. Ben.
Kanka sen attığım videoları gördün mü?
Tamam. Yok Elif Eda.
Yok Eda'yı. İyi.
Gel gel.
Nasıl?